Değerli yatırımcı arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu bu hafta yayınlanan S P K bülteninde onay alan Gıpta Ofis Kırtasiye ve Promosyon Ürünleri İmalat Sanayi Anonim Şirketi'nin halka arz detayları. Devam edelim. Şirketimizi tanıyalım. Yönetim Kurulu'nda Yönetim Kurulu Başkanı Necdet Fehmi Şendil, Yönetim Kurulu Başkan Vekili Nazım Pınar, Yönetim Kurulu Üyesi Cenk Pınar, Yönetim Kurulu Üyesi Mustafa Deryal, Bağımsız Yönetim Kurulu Üyesi Bülent Sönmez. Şirketimizin ürünlerine bakalım, neler üretiyor. Şirket kırtasiye ve ajanda üretiyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren kırtasiye ve ajanda ürünleriyle sektörde yer alarak yüksek kalite standartlarımızla sadece iş ve eğitim alanlarında değil, günlük yaşamda tercih edilen ürünlerle öne çıkıyoruz diyor kırtasiye alanında. Defter üretiyor arkadaşlar şirket, okul defteri. Okulda, işte veya sosyal hayatta gıpta defterleri size eşlik edecek diyor. Spiralli, iplik dikişli veya tel dikişli seçenekler arasında istediğinizi seçebilirsiniz diyor şirket. Ofis ve çocuk ürünleri. Gıpta ofis ürünleri zarif tasarımı, dayanıklı yapısı, modaya uygun renk seçenekleriyle iş dünyasından günlük yaşama kadar her alanda tercih edilen bir marka olduğunu iddia ediyor şirket. Ofis kırtasiye ürünleri koleksiyonumuzda çok yönlü kalemler, tükenmez kalemler, Fine line, high line, fosforlu kalem, delgeç, zımba, maket bıçağı, makas, metal masa ürünleri, hesap makinesi, matara, silgi, sümen takımı gibi ürünler sunuyor.
Aynı zamanda hediye kutu ve çantası da üretiyor. Kutu tasarımında firmaya özel üretim, kalite ve müşteri memnuniyeti Gıpta'nın öncelikli odak noktasıymış. Özel tasarım yeteneklerimizle her kutuyu benzersiz kılarak müşterilerimize özgünlük sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz, diyor şirket. Promosyon ürünleri var üretiminde. Kalite bizim önceliğimizdir diyor şirket. Her siparişin ürün reçetesinde belirlenen parametreleri üretim sürecinin her aşamasında uyguluyor ve denetliyorlarmış. Gıpta promosyon ürünlerinde iddialı arkadaşlar. Halkaarz detaylarına geçelim. Halkaarz altı, yedi, sekiz Eylül'de talep toplayacakmış. Halkaarz fiyatı yirmi lira doksan kuruş. Dağıtım yöntemi eşit dağıtım. Aracı kurum lideri Halk Yatırım. BIST kodu Gıpta. Yıldız Pazar'da işlem görecekmiş. Halkaarz şekli sermaye arttırımı yapıyor otuz iki milyon not. Ve ortak satışı var sekiz milyon not. Satışı yapanlar ortaklar. Toplam kırk milyon not halka arz olacak. Fonun kullanım yeri yüzde otuz beş kırkı yurt içi kapasite arttırılması, ilave fabrika yatırımları, yüzde kırk kırk beşi işletme sermayesi arttırılması, yüzde yirmi beş otuzu finansal borçların ödenmesi. Tahsisat grupları arkadaşlar yirmi sekiz milyon not, yüzde yetmişi yurt içi bireysel yatırımcıya tahsis edilmiş. on iki milyon not, yüzde otuzu yurt içi kurumsal yatırımcılara ayrılmış. Finansallarına bakalım. iki bin yirmi üç yılında hasılat yüz otuz üç milyon T L, brüt kar altmış sekiz milyon T L. iki bin yirmi ikide hasılatı altı yüz yetmiş sekiz milyon T L, brüt karı yüz doksan bir milyon T L'ymiş.
Hissede fiyat istikrarı otuz gün boyunca sağlanacakmış. Bir yıl boyunca satmama taahhüdü vermiş şirket. Halka açıklığı yüzde otuz nokta otuz olacak. Halka arz iskontosu yüzde yirmi iki. Halka arz büyüklüğü sekiz yüz otuz altı milyon T L olacakmış. Katılım endeksine uygun değilmiş arkadaşlar. Bireysele kaç lot verir arkadaşlar? Son halka arzlara büyük talep geliyor. Buna da iki buçuk milyon lot, iki buçuk milyon kişi katılırsa on bir lot, on bir adet iki yüz yirmi dokuz T L'lik hisse vereceği tahmin ediyorum. Videomuzu beğen-, beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler, görüşmek üzere.